It's Miami yesin.
Bir daha gireyim mi? Bu video IQ düşürücüdür. Benim düştü en azından arkadaş. Benimki belki niyeti vardı düşmeye. O zaman ben en popüler 15-20 tane izleyeceğiz. Fatih benim yarrağım tepki vereceğiz. Sonra siktirip gidip hiçbir şey yaşanmamış.
Fatih benim yarrağımı yesin TikTok'a mı düştü?
PUBG geldiği an bitti.
Just let your mind loose from the
Arkadaşlar evet göt deli.
Harbiden düşmüş lan.
Geçen videoda söyle. Abi sikiş. Sikiş tersten oku please. Bu video
Bu programın adı neydi lan? Bir şey download bir şeydi.
sikiş tersten oku please. Bu videoyu izlemek istemiyorum. Arkada TikTok logosu da var. Bu videoyu izlemesek olur mu chat?
Bunun bir şeydi adı ha.
Sanki chat var.
Ha, pardon.
Ha aynen IDM.
Pardon. Abi şikiz tersten okur musun?
Downloader Manager.
Arkadaşlar bunda hiçbir şey yoktur yani her zaman gibi. Tövbe station.
Abi Oscar tersten oku. Sakso.
Nasıl yani?
<laughs> Komikmiş bu. Bu çocuk sadece tersten mi okuyor?
Tövbe station derken.
Bir saniye.
Bak canımın içi, sen bana diyorsun ki Alex'in dişleri geleceğimden parlak. Hiç kimsenin dişleri geleceğinden parlak olamaz. Bunu hiçbir zaman unutma. Şimdi iyi izle.
Bir şey diyeceğim. İlk videoda beyler bak sikeceğim kulaklığını bir saniye. İlk videoda benim IQ düştü.
Sakin ol abi.
Bu videoyu izlettiğim için sizlere özür dilerim.
Sakin ol Tolu. Sakin ol kanka.
Oğlum saçlar kelleşiyor lan. Yoksa her götü elleyebilecek miyim artık?
<laughs>
Es ist Miami yesin. İbo benim
Az önce fark ettim. Yarami yesin kısmında İbo deyince İbo, Apo deyince Apo oluyor. Farklı söylemek istiyorsanız ekrana bakmayıp Apo ya da İbo deyin.
yarramı yesin. Bunu Apo diye duyanın, bunu Apo diye duyanın amını yurdunu.
Ne oluyor ya?
Biraz keskin oldu sanırım ama <laughs> arkada dinleyeceğim.
<laughs> Oha.
Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin. Bunu Apo diye duyanın harbiden amını yolunu yordum. Aşkım Fatih de dışarıdayız.
Es ist am Ich
Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin.
<laughs> Bence iyiydi bu arada. <laughs>
Aa, Mesut Özil gördüm. Aa! Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin. Oğlum bu videonun Fatih'le alakası var amına koy.
Ya bu ne abi?
Hiçbir bir dakika bu kadar uzun. Yine mi bu çocuk? Amına koyacağım. Fatih kim? İbo kim şimdi ya? Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin. Bu şarkıyı
Hangi oyuncu bu? Milan'a forvet olarak alınıp İbrahimovic geldikten sonra Karagümrük'e yollanan. Hangi oyuncu? Biglia mı?
TikTok'u kim yüklediyse onun amını yolunu yordamını Es ist am Zaman.
Hey hey hey!
Ich
Es Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin. Peki size şansını deneyen bir kişi göster. Arkaya coşkulu bir müzik ver Tolu. Şansını deneyen bir kişi göstereceğim size. Hazır mısınız? Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin. Yine aynı çocuk.
Ne oluyor ya?
Yine Alexa.
Ne oluyor ya? Bu ne abi?
Maske bunun için kullanılıyor işte. Ne diyor? Adamın son iki harfini oku diyorsun bana, değil mi? Adamın son iki. Tamam arkadaşlar, bunda ne var? Ne olabilir yani? Bunu niye tutuyorum ben ya? Aman aman. Aman aman. Arkadaşlar yapmayın şunu ya, yapma.
Vallahi tersten oku çok güzel. Tövbe Station. DJ DJ Dik. Allimbisi tersten oku ne olur çok güzel. Sibmillah. Bunu da yanlış yazmış amına koydum salağa.
Kusura bakma ama mala dönmüşsün. Ay canım dur, başka tarafa döneyim o zaman.
Bana hangi orospu çocuğu bu videoyu çek dedi. Onun amına koyacağım lan, onu sikeceğim. <laughs> Oğlum hayır beyler bir şey diyeceğim. Bak IQ'm düştü, ben de birazdan böyle <laughs> ne yapacağımı da bilmiyorum ki amına.
Tolu'nun yüzündeki ifadeye baksana Dodo bir.
Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin. Fatih aç kaldı. Şakayı yapmayını sikiyor. Buna gözüm takıldı by the way. Kız gibi gözükmek için kendi saçlarını ekleyebileceği uzun bir şey bulmuş. Çocuk peruk mu alsın bunun için? Ne baksana oturduğu yerden 22.000 like alıyor. Bir de peruk mu alacak amına koyayım? Mal mısınız? Oturduğu yerden 22.000 like alıyor. Ben Aşkımı seven kızlar buluştuk ya, Fatih de gelmiş. Benim de haberim yok da sana enişte buranın ve hangi yemeğini önerir diye sordu. Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin. Bir de senaryo yazıyorlar ya. Bir de senaryo yazıyorlar ya. Çocuk mavi tikliymiş, buna çok bulaşmayalım. Bir de senaryo yazıyorlar, sikeceğim belalı. Kapattım ya, ona bulaşmamış oldum. Aptal Tolunay dava edin. Amına kodum. Yine aynı çocuk.
Kulaklık takılı.
Cemre Solmaz'ı seviyor musun?
Evet.
Cellat baban mı?
Evet.
Fanlarını sevmiyorsun.
Hayır.
Tek derdin Nurseli mi?
Evet.
Oğlum kulaklık takılıysa kadın bak kadına bakmıyor. Kadının cümlesinin bittiğini nereden biliyor? Beyler bir şey bak harbi. TikTok aranızda TikTok kullanıp bu çocuğu takip edin. Sizi sikiyor, haberiniz olsun. Annem benim. Asker official'ı çok merak ediyorum.
Ne oluyor ya?
Arkadaşım bir 10K olamadı.
Ağlama lan. Ağlama lan.
Niye ağlıyor oğlum?
Arkadaşlar bu arkadaşımız en az 10K olalım mı?
Ağlama bro.
Yardım eder misiniz bana?
Ağlama bro ya.
Seviyorum sizleri, iyi ki varsınız.
Takma be kardeşim. Üzülme. Sıkma o canını. Yoksa biz varız. Her zaman yanın. Asker bu akşam canlı yayın. Orospu kendi peşinde. Dok sof fukuş. Orospu çocuğu ne gülüyorsun, adam ağlıyor. Olursun ya yanın yabında. Bir skill yazmış.
<laughs>
Abi rica ediyorum bir tane videonuzda Eda Nur Gamze seni çok seviyor diyebilir misiniz? <laughs> Bana da yayında yapıyorsunuz harbi sikerim. Abi sen üzülme.
Hey!
Üzülme, ben de hiç yok. Şimdi şok olmaya hazır mısın? Gözlerini kapat. Kapatmam. Açmadan sese tıkla. Nasıl tıklayayım bilmiyorum.
Kapatsana amına koyayım.
Kim, ben mi kapatayım?
Evet.
Niye kapatıyorum?
Kapatman lazımdı.
Tamam, kapatıyorum.
Açmadan sese tıkla. Nasıl tıklayayım bilmiyorum. Beyler bir şey diyeceğim.
Doğru, ne zaman açayım?
Açma. Devam et videoya.
Aa amına koyayım ha. TikTok'ta beyin
Gösterecek şimdi.
Video bitti amına koydum sala. Niye açmayayım?
tıklayayım bilmiyorum. Beyler bir şey diyeceğim. Aa amına koyayım ha. TikTok'ta beyni olan bir... Oğlum gözüm kapalıyken yazıyı nasıl sokacağım? TikTok'ta beyni olan biri bakayım var mı?
Harbiden oğlum ya.
Amına koyacağım, amına koyacağım. Amına koyacağım ya. Şimdi bir kişi daha zeki gibi görünüyor, buna tıklas. Oğlum beni niye izlemiyorsunuz lan? Hadi beyler 3K olalım. Amına koyacağım ya. Cellat mı geldi? <laughs> Siktirsin. Bir tane daha beyni olana benzeyen bir kişi var. Gözlerimiz kapalıyken senin yazdığın yazıyı nasıl göreceğiz? Allah'ım inşallah vardır.
Helal olsun. Helal olsun.
Videolar 5 izlenme. Kendi iyi sanırım.
Objection too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension in my passion, my profession. I'm attacking my obsession, taking action and progressing. Ah!
Öncelikle TikTokçuların hepsine dediğim laflar için özür diliyorum. Az bile söylemişim. Ben bunların beynini...
Bir arkadaşımız demiş Türkiye'de olduğun için annem baban nerede peki?
Baba sen niye her videoda ağlıyorsun ya?
Oğlum bu hep ağlıyor mu lan bu çocuk?
Annem babam ben 5 senedir görmüyorum. Onlar memlekette. Yani bayağıdır görmüyorum. Çok özledim.
Yelek giyiyormuş lan. Arkadaşlar adam yelek giyiyor. Aptal mısınız? Adam yelek giyiyor. Görmüyorsunuz mu? Kaka üzülme, senin yanındayız. Canını siksma.
<laughs> Ya yapma yapma yapma.
Küfür mü etmiş?
<laughs> Torun hiç yedi mi şeyden?
Lan bilerek yapıyor, herkes de inanmış. Adam Türk memleketi Türkiye yani annesi babası Zenler zeki bir insana benziyor.
Alo. Ben senden ayrılmak istiyorum.
Ağlayacak yine.
Evet.
Telefonu yamultmuş kabı ya anasını sik. He kılıfla mı konuşuyorum? Bir kişi daha zekiye benziyor. Benim videolar artık siktir edin, boş verin. Bir kişi daha benziyor.
Ne diyeyim ya, bir arkadaşımız demiş seviyor musun beni demiş. <clears throat> Tövbe estağfurullah arkadaşlar, hepinizi seviyorum maşallah.
Baba sen anlamıyorum ki bu abi
Sular ne gülüyorsunuz? Sizi böyle, siz de böyle olabilirdiniz arkadaşlar.
Bir arkadaşımız demiş Enes Batur mu yoksa Cellat 36 mı?
ne yapıyor ya?
<laughs> Cellat 31. <laughs> Tolunay burada müzik ver bak, aptal gibi oynuyorum ama. Tolunay buraya müzik koyma daha.
Düşünmem lazım.
Hangisi lan? Seç hadi. Ben Cellat 31 diyorum.
Alex. Cansın Alex, ben seni seviyorum.
Alex bu çocuk mu?
Haseno, Haseno, bum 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 lan Haseno. Bu ne oğlum lan? Biz Diyarbakırlıyız oğlum. İzmir çocuğu tanımanıza gerek yoktur. Bilenler bilir. Bilmeyenler de akıllı olsun.
It's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time.
Aa canım benim.
You gotta climb to the top.
Amına koyacağım, İstanbul Avrupa yakası. Gel Esenler'i seni bir...
Bir arkadaşımız demiş Nisyet pet çöp. Allah'ım yarabbim, neymiş lan bu? Neymiş lan bu böyle? Okuyalım arkadaşlar. Tövbe.
Bunu tersten okuran mısın? <laughs> Animeci mi lan o?
Tövbe station arkadaşlar, yapmayın.
Rospo der misin hızlıca?
Okuran mısın?
<laughs> Onu yapmıştım. Rospo nerede lan? Rospo'yu görmek istiyorum. Rospo. Hernando Rospo. <laughs> Amına koyayım, IQ'm düştü. Alex Rus Moskova değil.
Aa pardon. Alex
Biz geldik pardon. Biz özür dileriz amına. Bu da iyi akıllı bir tepe benziyor. İstemez machen. Baby come lazım. Es ist am Zaman. Ich machen. Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin. Uzun zamandır bu kadar. <laughs> Aptal Tolunay ne gülüyorsun lan TikTok'a?
Ne oluyor?
Orospu.
Ne oluyor?
Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin. Şu videoda bak, şu seste ses dinle bak. Şu seste dinle dediğim beni şu seste. Apo duyan varsa
Yok bu arada ya.
bilimsel bir küfür edeceğim bir saniye.
Yok baba bu arada.
Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin.
İbo diyor oğlum.
Şu videoda bak, şu seste ses dinle bak. Şu seste dinle dediğim beni şu seste. Apo duyan varsa
Apo diyor lan.
İbo diyor kanka.
Bilimsel bir küfür edeceğim bir saniye.
Kanka Mügo diyor, Mügo amına koyayım.
Mügo mu diyor?
Mügo mu diyor?
He, Mügo benim yaramı yesin diyor.
Bu farklı bir bakış açısı.
Ahmet kalk siktir git ya.
Oğlum bir daha dinle. Vallahi Mügo diyor ya.
Ya Mügo falan demiyor oğlum, manyak mısın ya?
Es ist Miami yesin. İbo benim
İbo diyor kanka, al çalma hızını da düşüreyim.
Oğlum Mügo diye geliyor lan.
Harbi lan Mügo diyormuş gibi ha.
Ha bak chat ne diyor? Ha ne oldu?
Es ist
Anlamıyorum ki böyle de olunca.
Nasıl anlayacağız böyle orospu çocuğu zaten?
<laughs> Anlamıyorum ki.
Es ist Miami yesin. İbo benim yarram.
İbo diyor kanka, dümdüz İbo diyor Dodo bu arada bak.
Yavaşlatınca İbo oldu kanka ya.
İbo benim yarram yesin. Yesin.
Yavaşlatınca Apo oldu lan.
İbo benim yarram
İbo diyor oğlum. Direkt İbo diyor net yani.
yesin.
Mugo gibi de geliyor bak ha.
Şu videoda bak, şu seste ses dinle bak. Şu seste dinle dediğim beni şu seste.
Ha bak bir gözlerini kapatarak dinle.
Ya
Apo duyan varsa
Apo diyormuş gibi.
gözlerimi niye <laughs> kapatarak dinliyorum? Dur bir dakika deneyeceğim.
Miami yesin. İbo benim yarram yesin.
Ya salak herif, gözle ne alakası var işitmenin ya?
Şu videoda bak, şu seste
Bak Apo olmadı mı?
Olmadı.
ses dinle bak. Şu seste dinle dediğim beni şu seste Apo duyan varsa bilimsel bir küfür edeceğim bir saniye.
İbrahimovic diyor aynen.
Bir şey diyecektim de o da çok hayvani olur ya. Kulağındaki salyangozu sikeyim diyecektim de arkadaşlar şimdi hayvan
Nezaret odası soğuk ve buz tutar. Kelepçeli ellerim kalem tutar. Hakim babacan bizi belki bırakıp.
Sikerim çeneni yayına yarrak.
Kafayı yemiş oğlum, adamı delirtmişler ya. Devam.